Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Günaydın.
Cuma mübarek günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Senin de senin de.
Nasılsın yavru kuşum, ceylanım, hayatım, bir tanem, balım, ballı böreğim.
Nasıl olayım işte. Hayatın şeylerinde uğraşıp döküyoruz.
Hayatın nesinde? Cilvesinde.
Ben cilveden mülveden anlamam.
Hayat cilveyle başlar.
Yok.
Aşk denen şey orada başlar, burada biter. Eğer bir erkeği mutlu etmek istiyorsan ilk önce mutfağın iyi olacak. Eğer mutfağın iyi ise gerisi zaten gelir. Ama bu sende var. Şimdi gözün yine nerelerde? Nereye bakıyorsun benimle konuşurken?
Nereye bakayım? Evin döküntüsüne bakayım.
Şimdi ben içeride bir tane sürpriz yumurta buldum. Kim o?
Sürpriz yumurta.
Hı.
Süleyman, Murat.
Hı, bak şimdi nasıl gülüyor. Bak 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 bak. Bak. Bu, he.
Onu mu gördün hemen?
Bu sürpriz yumurta kim? Ne yapıyor bu saatte bizim?
Yattı.
Niye?
Uyuyacak biraz.
Niye ama niye söyle?
Mantara götürecek.
Efe, dur, ağzını kapatma. Ne?
Mantara götüreceğimiş bizi.
Mantara götürecek. Peki dün neydi abim gitti?
Bu buz kafayı mı yemiş bu sabahına?
Ha? Dün neydi abi gitti?
İyi mi oldu? Lokmada yuttunuz.
Vallahi gözümde alıyor.
Yok almıyor almıyor.
Maşallah.
Vallahi çok kötüyüm.
Vallahi bak ben şu anda bak
Çok kötüyüm. Vallahi almıyor.
dünkü gittiğim mantardan ayağım hala nasıl ağrıyor biliyor musun?
Yok çok kötü. Ben arabada Berkay'la oturacağım.
Yalancı dilenci kovalasın mı?
Göreceksin aha.
Sen.
Ha.
Sen inmeden durmazsın ben de be.
Ya öyle fazla inmem de az bir şey dolaşsam dolaşayım. Berkay'la otururum ben.
İyi hadi. Tamam. Bugün duaya geçelim o zaman. Evet. Allah'ım.
Allah'ım bu cuma günü herkesin içini rast getirsin. Allah'ım. Sağlık, sıhhatlik. Önce sağlık, sıhhatlik, vücut sağlığı versin. İmandan, Kur'an'dan ayırmasın. Her şeyden önemli o. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Amin.
Paran da olsa yiyemiyorsun. Vücudun sağ olunca soğan ekmek yiyorsun. Allah herkese hidayet versin, doğru yolu göstersin. İnsanlık diye bir şey kalmadı. Çok şaşırttı.
Amin.
Kocaman insana ben ateistim diyor. Bu ne demek? Müslüman ülkede.
Bana mı taktın şimdi kafayı?
Takarım be tabii. Vallahi benim yanımda desin. Vallahi ama bunu buradan evire çevire o delikanlılara dövmesin.
Vallahi seni var ya mahvederler.
Yaşını başını almış çukura düşecek. Daha hala kötü lafla söylüyor. Manyak, gerizekalı çok.
Seni mahvederler.
Kim mahvediyor beni?
O vurduğun zaman.
Lan bu can urganda da çıkar, yorganda da çıkar lan.
6 ay cezaevinde yatarsın.
İmandan ayırmaz. Yatayım.
Ne için yattın diyecekler.
Ne için yattım diyeceğim. Ülke şeyimi savun, dinimi savundum da yattım diyorum.
Seni herkes linç eder.
İçsinler, içsinler. İçsinler. Şehit olurum hiç olmadı.
Laflarıyla.
Laflarıyla ben de vallahi vurana elim var, söylene dilim var.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Senin erkekliğin abi bu evin içinde Ahmet'i yapabilirsin sadece.
Ha. Ben her da söylüyorum.
He.
Ahmet ki herkese yaparım ben.
Tamam mı? Ahmet
Çık dışarı. Çıkayım şeye. Ha o bu şeyin Pendik'in bir caddesi var ha.
Gazi Paşa.
Bazıları kumanda tutuyor. Bana da tutsun da bak bir nasıl Türkiye laflarım var.
Sen nereden duydun kumanda tuttuğunu?
Ha, şeyde gördüm. TikTok'ta.
Nerede gördün?
TikTok'taydı. Vallahi bazı şeyde diyor ki ben şunu anlam, ben anlamıyorum ben inancım yok.
Allah Allah.
İnancın yok da pislik görmüyor mu Allah'ın şeyini?
He.
He.
Hoşaf.
Boşa.
Ağzını aç. Lan.
Ha. Hayvanla bile zikir ediyor. Utanmaz. Boğazın aç dursun ya, susuz dursana. Yaratsana bir damlasını.
<laughs> Sen bir şey söyleyeyim mi sana? Bak sen böyle bazen lap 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 lafları söylüyorsun da bir gün birisi gelir ağzını kapatıverirsin.
Kimi?
Seni.
Beni Allah'tan başka kulu kapanamaz.
Dikkat et.
Allah kapadı tek.
Öyle ormanda mantar toplamaya benzemez. Vallahi tek tek toplattırırlar.
Ha. Ben de
Adam bir kilo nohut almış. Dökmüş o şeyin mutfağın ortasına. Karıya demiş ki tek tek toplayacaksın bunları. Her 10 tane de bana topladım aşkım diyeceksin demiş.
vallahi vurunca devireymiş o karı dolu.
Adam her 10 dakikada dönüyormuş.
Alnı çatına. Ha.
Topluyorum aşkım diyor.
Ha, o var ha.
Her 10 dakikada topluyorum aşkım.
O var ha o. Psikopatla yapıyor onu, psikopatla.
Sonra
Allah ne virüs hayır olsun versin. Psikopattan uzak tutsun. Böyle namazsızlıklardan, pis, pis de var insanlardan uzak tutsun Allah.
bir kilo topladıktan sonra demiş ki hayatım ben seni alıp götüreceğim.
Ha. Ha.
Nereye götüreceğim şunu? Şunu kapatayım. Sonra demiş ki hayatım ben seni götüreceğim. Nereye? Giyim kuşamaya, öteberi almaya. Urba, urba. Bir kilo nohudu 10 bir urba için toplamış. Sence toplanır mı?
Ne için toplama?
Urba, urba.
Urba için ne nohut toplama.
Peki bir şey soracağım.
Allah için toplarım.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bunun için bir şey yapmam. Ben ne yapıyorsam Allah için yapıyorum.
Şimdi bu...
Ne pişirirsem, ne yaparsam Mevlam için yapıyorum. Anladın mı?
Tamam, sana tek bir kısa soru soracağım. Bu şimdi yılbaşı için kırmızı kırmızı elbiseler alıyorlar. Donlar alıyorlar. Bir şey yapıyorlar.
O icat gavur icadı.
İşte
Peygamberin doğumun gününde de yapsalar ha.
bu kafalarına bir şey takıyorlar.
Öyle bir şey yapsalar ha. He?
Kuyruk kuyruk kız karı etek giymiş. Kuyruk var şeyinde arkasında. Kafasında da böyle şapka sivri ucu. Ton ton böyle yuvarlak şey var. Her yeri kırmızı.
İmanına bütün olan yapmaz, yapmaz. İmansız, sütü bozuk piçle yapıyor onu.
Bak buna söyleme.
Yavşaklı yapıyor onu.
Yapma böyle, yapma.
Bak bak gavur şeyine özenen ne yapıyor onu?
Yapma yapma deme deme.
Ya Allah'ın dinini bilen, imanını bilen onu yapmaz. Eline bir tesbih alsa da Allah'ın nasıl tesbih çekildiğini öğrensin ya.
Sen de aldın kırmızı.
Nasıl yaptın kırmızı?
Ha.
Ben hiç hayatta kırmızı giymedim. Bir kere bir başıma yazma çalındı.
Kafandaki ne?
Pembe o da kırmızı değil.
Başına. Ne?
Pembe.
Pembe mi?
Ha.
Ha. Kırmızı hiç giymedin.
Hiç kırmızı giymedim. Hayatta. Hiç hayat. Sen gördün beni bir büyüdün gittin kırmızı giyirken.
Vallahi nereden göreyim ablam?
Nereye nereden göreceğim? Görmüyor musun gövdemdekini?
Babama sorayım mı?
Allah'ım bu barında ağzına atar ve cuma sabahında tövbeler tövbe estağfurullah. Bin kere pişmanım tövbe estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi ben yatacağım git şuradan hadi.
Bak. Dur bir dakika gidiyorum.
Hadi yatayım uzanayım.
Bak aşkım bir şey söyleyeceğim. Şimdi Murat'ın yattı. Horul horul istese benim yatağa yatsın.
Sen senin yatağa yatsaydı keşke.
Değil mi? Ay kıyamaz orada çekyatta yatıyor ah bebeğim.
Dur şuna deyin de oraya yatsın.
Aa, bırak uyumuş çocuk kaldı mı? Kaldı mı? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen mantara gidiyorsun ya. Benim dünkü topladığım mantar yerine benim mantarım.
Sabah, akşamın sabah şeyi vardı. Dur bakalım daha ne olacak? Hastalık mı oldu, sökelik mi oldu kimseyi görmedik. Bilmiyoruz daha. Dur.
Ne diyorsun ya?
Namaz, mantar mantar taktık kafayı mantar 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 mantar.
Berkay ben de gideceğim diyor. Berkay ben de gideceğim diyor.
Berkay ikimiz oturalım diyor bana.
Eyvah eyvah. Dün ne diyor?
Arabadan azıcık oyna babaanne diyor.
Sen diyor oncakçı dedi ki diyor. Diyor ki bu arabayı diyor oncakçı dedi ki diyor kimseye verme. Bu arabadan başka yok dedi. Nasıl dolaşık ya?
Dolaşık değil bir de çocuğa ne söylüyorsun oğlum ne dolaşıyor ya.
Dolaşıyor dolaşıyor.
Gel.
Kime çektik?
Allah göstermesin.
He?
Bana çekmiş diyor.
Yok canım estağfurullah tövbe.
Ben kimi dolandırdım?
Ya sen. Ağabeyisine çekmiş aynı. Ağabey sana niye çeksin ya? Ağabeysi de öyle.
Abisine.
Murat, Yusuf da öyle.
Hiçbir şeyini kimseye veriyor mu?
Oğlan dayıya kız halıyaymış.
Kız, oğlan dayı.
Kız halasına çekermiş, oğlan dayısına.
Ha, peki. Sen kime çektin?
Ben halamı, demek ki halama çekmişsin. Halam yok.
Halan var mı senin?
Bilmiyorum ki. Yok.
Ne oldu, sordun mu soy ağacını?
Hani siz konuşmadınız ki. Siz iyi ki siz okumuşsunuz, benim okumamışlığım yok.
Murat söyledi mi?
Siz söylemeye kerinsiniyorsunuz ağzınızdan. Başka şey olsa söylersiniz.
Kerinsiniyor mu?
Anlatırsınız, şöyle böyle.
Kerinsiniyor ne demek ya?
Kerinsiniyorsun demek ne demek? Söylemeye eriniyorsun demek.
Hayır, söyledi çocuk sana.
Ne dedi? Mehmet dedi, bilmem ne dedi. Ben ne Osman dedi, Süleyman dedi, dedi bu.
Mehmet mi? Süleyman sende de varmış ha. Sen babamın soyunda da varmış Süleyman. Demek ki benim adımı kim bilir kimlerin adını taktınız. Hı. O belki de sizin sülalenizdeki Süleymanlar beş para etmez adamlarmış belki de.
Koca peygamber adı.
Belki de hiçbir şeye faydası olmayan adamlarmış da. Benim adımı Moğa mı taktınız?
Vatan için savaşmışlar da gitmişler.
Kim o?
Vatan için. Siz oturuyorsanız aç, ayaklarında kara çarık.
Süleyman mı? Bilmiyorum. Kötü bir şey demedim.
Ayaklarında kara çarık.
İyi bir adam mıymış?
Ekmek yok. Arpa ekmekleriyle dağlarda, soğuklarda, kumların ucuna ha böyle böyle buz böyle sallanır, buz buz.
Abam, ah abam niye? Ay. Bunun sülalesine bir şey demeyeceğim. Tamam, senin sülale on numara.
Ha, buz sallanıyormuş. Şimdi nerede var bir buz? Göstersene.
Soğuk mu var? He, soğuk mu var sabah?
Kaşlarından akan ter de böyle emzik gibi buz tutarmış, buz.
Kaçtan ter akacak?
Siz öyle bir askerlik yaptınız mı hayatınızda?
Kim? Ben komandoydum ben. Ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Senin zamanına kar mı vardı?
Karı her yerde var.
O zaman buraya kadar kar varmış eskiden. Açlık var. Bir şey yok.
Tamam, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Atların kermesinin içinden arpa denesi seçmişler de yemişler.
Evet.
Yaprakları sökülmüş yaprakları yemişler. Günüzün yaprağı yiyorlarmış sabah Allahu Teala'dan ağaçta söküyormuş. Biliyor musun? Öyle savaşmışlar.
Allah razı olsun onlardan.
Şimdi oturuyorsanız rahat. Osmanlı çalışmış, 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 çalışmış.
Tamam. Şuna gelelim. Sen şimdi benim hiçbir askerlikle alakalı bir şey yapmadığını düşünüyorsun ya. Ben helikopterden bakıyor musun bana bir?
Bakıyorum.
Helikopterden helikoptere şarjör boşaltan askerim. Şarjör değiştiriyordum ben, biliyor musun sen? Uçan helikopterden uçan helikoptere atlıyordum. Sen inanmıyor musun?
Anasından doğmamış onu atlayan.
Fotoğrafım var.
Allah Allah.
Göstereyim mi? İnanmıyorsun değil mi sen bana?
Lan git şuradan git. Gökyüzünden aşağı atlıyormuş.
Aşağı atlamıyorum. Uçan helikopter, <laughs> uçan helikopter atlıyorum.
Nasıl atlayacaksın yalan? Sen şey misin? Kelebek misin?
Arıyım ben, arı. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım.
Neyse Boncuk Hanım, size bugünlük elveda diliyorum. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Sen şimdi adı neydi?
İnşallah.
Oğlunla kıymetlerine artık çok güzel mantar bulursun. Buraya da şaş kaza mantar getirsin herhalde. Hepsini onlara vermesin. Bak yapacağım bile kendin gülüyorsun.
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Bak gülüyorsun ama ablam.
Ya gülmeyin, senin lafların gülecek laflar.
Abla gülüyorsun ama var ya bir şey.
Ev durakına onunla iki kişi olacaklar. Ben bir tek kişi nerede bulacağım?
Kız bir şey söyleyeyim. Onlar 4 kişi, 5 kişi diyorsun da biz de 4 kişiyiz kız.
Bulaman diyorum, bulaman.
Her seferinde diyor onlar 5 kişi, onlar 5 kişi. Hep diyordun ki zamanla.
İki kişi toplayacak diyorum.
Bak hep bir şey söyleyeceğim, hep bir şey söyleyeceğim.
Bak nereye uzatıyor bak, yalan söyleyeyim.
Sen diyordun ki eskiden Murat tek başına çalışıyor. Bak Murat şimdi 2 Murat çalışıyor. Hilal çalışıyor, Yusuf çalışıyor.
Bilmiyorlar ki ama.
4 maaş giriyor eve. Ben tek başıma Süleyman'ım. Hala benden aldığını götürüyorsun.
Peki.
Ha.
Bak görüyor musun? Vallahi billah ne çekersen bundan çeken Allah'ım. Sildiğim ocağı da batırdım.
Aha kalktı senin erkek. Erkek ne diyor biliyor musun? Ne o?
Mercimek çorbası yap diyor. Okula götüreceğim Ela.
Kim? Ha benim yavrum benim küçük aşkım o benim, benim bir tane aşkım o, benim her şeyim, babasının bir tanesi o. O babasının diş doktoru ne diyor biliyor musun diş doktoru?
Sen de benim de bir tane miydin? De baksana. Hı.
Ela'ya. Baban diyor çok kıymetli adam diyor. Üzme onu sakın diyor. Bizim gemi diş de tamam babam diyor. Tamam hocam babam gerçekten düzgün adam çok seviyorum demiyor da tamam. Sana yapmış.
Cuma sabahında benim namaz kılsaydın çarpa çarpa bir abdest alsın.
Neyse. Allah'ım bugünkü cuma günde herkese akıl, sikir, fikir, zikir versin.
Allah seni doğru yola göstersin. Namazın abdestini hidayet versin içine.
Allah'ım sen amin. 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 Amin diyen Allah'ım dillerimiz susmasın, gönüllerimiz kapanmasın. Bayraklarımız inmesin. Kimin derdi tasası varsa Allah'ım yardım etsin.
Amin, amin.
Evlenecekleri ev, ayrılacaklara ayrılma, karısızlara karı, kocasızlara karı.
Ayrılma, ayrılacakları bu kava.
Allah'ım, Allah'ım çoluğunu çocuğunu olmayanlara çocuk nasip eylesin.
Allah hidayet versin içine. Çoluğa çocuğa bahşetsin.
Ne kadar hastamız varsa onlara Allah'ım şifasını versin. Öncelikle tanıdığımız, tanımadığımız ne kadar hastamız varsa, bazı böyle bildiklerimiz var. Allah'ım o benim güzel ablama, kabak çiçeği ablamıza şifa ver. O öyle düzgün insanlar yaşadıkça yaşasın.
Allah'ım herkese, herkese, bütün ümmetimiz.
Herkese faydası olan insanlar. Yani buradan bilmediğimiz mesela uzaklardan ta Almanyalardan, Belçikalardan Gülay ablamızın çoluğuna çocuğuna yardım et. Burada bir tane ismini söylemediğim bir tane şeyimiz var.
Oğlumuz var. Çok güzel yerlere gelsin inşallah. Böyle filmler milimler çekiyor. Onlar çok güzel yerlere gelsin. Ondan sonra bir tane torpağımız var. Kıvırcık. Kıvırcık saçlarına ona da Allah'ım yardım etsin.
Allah şu satılmışın bacağına da bir çare ya Rabbi.
Satılmışımıza yardım. Herkese yardım etsin.
Ne olmuş gitmişti.
Bilmediğimiz, etmediğimiz. 8. sıradaymış.
Ameliyata.
Ameliyata.
Kemikten çok hasta o ya.
Evet. Şimdi Boncukcuğum çok laf yaptık. Çok dedikodu yaptık. Seni seven bir oğlum var. Unutma. İçerideki karı sevdasında ama ben seni sevdanım. Bak dün akşamki yaptığımı da görüyorum. Aha şimdi karısı bir telefon açsın yatağı yorgan toplar gider. Ama bak ben senin yanındayım.
Gider, gider.
Ben de giderdim.
Ben kimin ne olduğunu biliyorum, biliyorum.
He? Ben de giderdim şimdi karı koynuna da gitmedim. Ne yaptım? Anamın yanındayım. He? Bana karı mı yok?
Ya bırak şöyle oynatmaları ya.
He? Bana karı mı yok? He? Bana karı mı yok? Neyse ablam, kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Sakın sakın bak, bugünkü cuma günde sana çok küçük küçük bir fikir vereyim. Ahmet'in gönlünü al. Yapma. Gönlünü.
Hadi kaybol, hadi kaybol.
Tamam.
Ben gidiyorum, üşüdüm ya.
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim.
Hadi ses yapma, bari.
Tamam.
Kendi kızını uyurken ses yapmam diyorum. Var ya millet duyuyor. Hadi Allah'a emanet ol.
Dur öpeceğim, tamam öpeceğim. Tamam öpeceğim.
Hadi.
Murat öpse silmezsin değil mi?
Murat hiç öpmez beni.
Hiç. Ben öpeyim dur.
Hiç ben görmedim.
Tamam ben öpeyim.
Ben de seni öpeyim gel.
Gel.
Ne diyor kapıda?
Öyle yapma bana.
Süleyman kapıda ne diyor? Gel babaanne seni bir öpeyim diyor. Hiç demezdi. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi. Dikkat et.
Allah'ım hasta sökelmesin.
İnşallah.
Hayırlısıyla yat yat otur otur gel.
İnşallah. Akşama sağ salim geleyim.
Akşama ne yiyeceğiz? Bu akşam sen yemek verirsen belki.
Ya. Tamam ben yaparım.
<laughs> Yorgunluktan uyuyalım.
Bir de nöbetten gelip ben yaparım. Tut elimden.
Dur.
Tamam.
Çökmeyecek kalkayım hadi.
Gel şurada ikimiz bir gözükelim.
Bak o ışığı kaçıyor.
Evet arkadaşlar. Biz bugün nöbete gidiyoruz. Nöbete giderken Boncuk Hanım'a küçük bir taklit yaptık. Herkes her şeyi biliyor da biz daha çok biliyoruz. Gel buraya gel gel bak şuna bak. Bak gel yaklaş biraz daha bana. Bak biraz daha yaklaş. Bak şimdi.
Şunu kaldıracağım. Sabah oldu sanacak. Kaçıncı kalkacağım.
Şimdi bak şimdi Boncuk Hanım sen çok düzgün bir annesin. Ama birazcık çenen var. Allah o çeneyi de biraz vermiş.
Herkes de var çene. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi. Ya ne yavşak ya, nasıl bir yavşak. Kapat şu ışığı.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hayırlı.
Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah gönlünüzde, fikrinizde, zikrinizde ne varsa versin inşallah. Sizi seviyoruz.